2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 131 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayıncılık sayfa 131 Etkinlik A, aşağıdaki haritada ülkemizin yerini kırmızıya boyayarak gösteriniz. Cevap B. Aşağıdaki Türkiye haritası üzerinde denizlerimizin, başkentimizin ve yaşadığımız yerin adını yazarak gösteriniz. Cevap, ben İstanbul'da yaşıyorum. Haritada nerede yaşıyorsanız o ilin yerini gösterin. 2. Sınıf Ata Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 131 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.